TOKİ projemiz ve 2015 basın ödülleri hakkında sizleri bilgilendirmek amacıyla toplanmış bulunmaktayız. Öncelikle tüm meslektaşlarıma bize olan inancından ve desteklerinden dolayı ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Şunun özellikle bilinmesini isterim ki Gazeteciler Cemiyeti'nin son yıllardaki başarılarında benim ve yönetimim kadar sizlerin de büyük emek ve fedakarlığı bulunmaktadır. Başarı ekip işidir ve asla tesadüf değildir. Hep birlikte hedefe koşarken bir takım zorluklarla karşılaşacağımızı biliyorduk. Zira başarıları değerli kılan da bu zorluklar karşısında kazanılan zaferlerdir. Biz ekip olarak her projede büyük düşündük. Kısır çekişmeler içinde bulunmamaya büyük özen gösterdik. Bugün Gaziantep Kamuoyu Gazeteciler Cemiyeti'nin projelerini takdir ediyorsa bu doğru yolda olduğumuzun açık bir göstergesidir. Sevgili meslektaşlarım, biz birlik ve beraberlik çağrısı yaparken kişisel hırs ve egolarıyla hareket eden zihin fukaralarının seviyesine asla inmeyeceğiz. 21. yüzyılda, yani teknoloji çağındayız. Gaziantep basını olarak gelişen çağa nasıl ayak uydurmamız gerektiğinin planlarını yapmak zorundayız. Mevcut projelere köstek olmak yerine başka ne gibi projeler yapabiliriz? Bunu tartışalım. Artık altı, üstü, sağı, solu boş söylemlere kamuoyu itibar etmemektedir. Gelinen süreçte herkes sorumlu olduğu makamlara kattığı değer kadar konuşuyor ve konuşabiliyor. Bizler de bugün söz verdiğimiz projeleri hayata geçirmenin haklı gururunu, onurunu ve sevinciyle karşınızdayız. Görev süremiz boyunca cemiyetimizin kurumsal bir yapıya kavuşması amacıyla birçok yeniliği hayata geçirdik. Ancak bunları yeterli görmedik. Kendisiyle yarışan bir cemiyet hizmet anlayışı inşa ettik.
Son olarak üzerinde 2,5 yıldır yılmadan, usanmadan sabırla çalıştığımız toki projesinde mutlu sona ulaştık ve resmi protokolümüzü TOKİ'nin Ankara'daki merkez binasında Gaziantep milletvekilleri ve toki Başkanımızın katılımlarıyla imzaladık. Bu imza Gaziantep basın tarihinde bir ilk olmuştur. toki projesi elbette kolay olmadı. Bizler bir yandan elimizi güçlendirmek adına araştırma ve çalışma yaparken bir yandan da toki projesi hayal diyenlerle algı operasyonlarına direndik. Hayal dedikleri gerçek oldu. Şimdi ise son derece komik bir algı operasyonu oluşturmaya çalışıyorlar. Değerli arkadaşlar, sizlerin de bildiği üzere toki ilk projesini bizimle yapmıyor. toki tüm projelerinde A'dan Z'ye bizim dahi aklımıza gelmeyen tüm detayları hesap ediyor. Planlamadan resmi protokol imzalamaz. Şunu da tekrar hatırlatmak isterim ki bu proje cemiyetimizin 2,5 yıldır üzerinde titizlikle çalıştığı bir projedir. toki projesinin tek muhatabı Gaziantep Gazeteciler Cemiyeti'dir. Değerli meslektaşlarım, bu projeye ilk başladığımız gün yaptığımız çağrıyı sizlerin huzurunda bir kez daha tekrarlamak istiyorum. Gazeteci olan, geçimini bu işten sağlayan, 212 basın sigortası olan, sarı basın kartı sahibi herkes bu toplu konut projesinden faydalanabilir. Ayrıca şunun altını da özellikle çizmek isterim ki bizim toplu konut projesi kayıtlarının sadece Gazeteciler Cemiyeti üyeleriyle sınırlı tutmadık. Bu işten ekmek yiyen herkesi bu projeden faydalandırdık. Bugünden sonra da bu projeden faydalanmak isteyen arkadaşlarımız var ise buyursun gelsinler. Herkese kapımız açıktır. Diğer projelerimizde de olduğu gibi toki projemizde de şeffaf bir şekilde ilerlemekteyiz. İsteyen her arkadaşımız bu projeden kimlerin faydalanabildiğine gelip bakabilirler. Sevgili meslektaşlarım, toplu konut projemiz Beykent'te yeri resmi olarak onaylanmıştır, imzalanmıştır. Toplu konut projemizin 10 gün içerisinde resmi ihaleye çıkacaktır. Yani ihalede Gaziantep firması da alabilir, Ankara'dan, İstanbul'dan giren firmalardan biri de alabilir.
10 gün içerisinde ama ihalesi netlik kazanacak. Kimin aldığını öğreneceğiz. Sizleri de bilgilendireceğiz. Binanın inşaatı 4. ayda temel atma töreni var. 4. ayda kesinlikle toki Başkanımızın belirttiği gibi inşaatı başlayacak. 2016 yılı sonuna kadar kaba inşaatı bitmiş olacak inşaatın. Yine 2017 yılında evlerimiz inşallah Allah'ın izniyle sizlere teslim edilecek. Burada bizim bir giriş kat toplam 6 kat olarak belirlendi. Yani yüksek kat olmayacak bu projede. Toplamda 6 kat olacak. Yine dış cephelere Gaziantep'e özgü taşlar döşenecek. Biz Ankara'da yaptığımız görüşmelerde TOKİ'nin balkonlarının küçük olduğunu söyledik. Biz balkonların büyük ve mutfağın büyük olması için girişimlerde bulunduk. Projesi de o şekilde çizildi. Yani balkon ve mutfaklar evlerin büyük olacak. Burada 200-350 tane bizim bir ev anlaşmamız oldu, sözleşmemiz oldu. Bunların 250'si 3+1, 100 tanesi 2+1 olarak projeye alındı. Resmi protokolü imzaladık. İlerleyen günlerde de yeri götürüp tüm arkadaşlarımıza, tüm basın mensubu çalışanlarına gezdireceğiz, göstereceğiz, yerimizi göreceğiz. Çalışan emekçi gazeteci arkadaşlarımızın sosyal yaşamına katkı sunmak amacıyla yapılan konut projesinin halen içine sindiremeyen ve kabul etmek istemeyenlere şunu söylemek istiyorum. Gözünü kapatan sadece kendine gece yapar. toki projemiz camiamıza hayırlı ve uğurlu olsun. Bu projede bizleri destekleyen Başbakan Yardımcımız Sayın Mehmet Şimşek'e, AK Parti Genel Sekreteri Sayın Abdülhamit Gül'e, değerli milletvekillerimize ve Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı döneminden bu yana bizleri bu projede destekleyen, şu anda Büyükşehir Belediye Başkanı olan Bakan Başkan Sayın Fatma Şahin'e sizlerin huzurunda teşekkür ediyorum. Değerli arkadaşlar, diğer bir konumuz ise bu yıl ikincisini düzenleyeceğimiz basın ödülleri yarışması. Bunu 8 kategoride hayata geçirdik. Sizlerin de bildiği gibi haber, röportaj, köşe yazısı, sayfa tasarımı, haber fotoğrafı, spor fotoğrafı, TV programı ve radyo programı olarak. Bu yarışmaya 150'nin üzerinde katılım oldu. Yani biz burada bu yarışmaya giren arkadaşlarımızı Yarışma şartnamesine göre her şeylerini, kayıtlarını aldıktan sonra Gaziantep Üniversitesi, Hasan Kalyoncu Üniversitesi ve Zirve Üniversitesi İletişim Fakültesi hocalarına bu komisyona teslim ettik. Yani jüri belirleyecek. Bizim Gazeteciler Cemiyeti, ben ve yönetimin herhangi bir müdahalesi olmadı. Çıkan sonuçlardan da bizim haberimiz yok. Bize Cuma günü teslim edilecek. Bu yarışmada birinci olan arkadaşımıza fotoğraf makinesi, ikinci olan arkadaşımıza laptop bilgisayar ve yarışmayı üçüncü olarak dereceye giren arkadaşımıza akıllı telefon ve bir de mansiyon hediyemiz var. Bu da tablet olacak. Burada bunun da önemli olan, burada önemli olan birincilik değil. Katılan tüm eserler el emeği, göz nurudur. Bu nedenle katılan tüm arkadaşlarıma yürekten teşekkür ediyorum. Sizleri 17 Ocak'ta Pazar günü Teymur Otel'de saat 6.30'da olan programımıza herkesi davet ediyorum. Programımız eşlidir. Katılımlarınızdan dolayı hepinizden teşekkür ediyorum. Beni sabırla dinlediğiniz için çok teşekkürler. Sağ olun.
Asparagas.
Evet.
Başkan, bu Gaziantep oluyor mu onların katılması yönünde bir teşviğiniz oluyor mu onlara?
Şimdi biz bir iki firmayla görüştük. Sayısı, yani burada toki ihalesini takip eden 2-3 tane Gaziantep'li firma var. Aşamasındalar ama kendilerine mantıklı gelir mi? Girer mi? Var. Yani bu toki projesinin yapılması, konuştuğum meslektaşlarım, arkadaşlarım da hiç kimse anlamış değil. Bunun neden böyle yapıldığını. Neden bir burada sizlerin de vicdanına sunuyorum. Yani burada benim bile toplu konuta başvurmadım. Vurmayı da düşünmüyorum. Yani orada hangi gazetecinin evi var? Valiye kaldı ki bakandan talep ettiler, görüşemediler.
Bakana.
Toplu Konut İdare Başkanı'na Ergün Bey'e de randevu almak için bir heyet gitmek istedi. Orada idare müdürle görüştüler. Ellerinde yazıyı yazmışlar. İşte bu toplu konut projesi olmasın, işte şöyle olsun böyle olsun diye altını sahte imzalarla doldurmuşlar. Yani burada bu işe çomak sokmak isteyen 5 tane zat var. 6 değil, 5 tane. O 5 zat altını 15 tane de sahte imzayla, bunların hepsi elimizde mevcut. Gerektiğinde suç duyurusunda da bulunuruz. toki başkanına, valiliğe, her yere gidiyor. Bu işin olmasını istememe, yani bu işin olmaması için elinden gelen her türlü zorluğu gösterdiler. Ama Allah'a şükürler olsun, niyetimiz temizdi. Sizlerin de desteğiyle bu projeyi başardık.
Başkan,
Bu konuyla ilgili tekrar sormak istiyorum. Bu
Gazetesinden de başvuru yapanlar. Kaldı ki biz o arkadaşımızın gazetesinde çalışan muhabirleri tek tek ben ve yönetimim aradı. Ben 5 defa orada çalışan, toplamda zaten 4 kişi çalışıyor. 3'üyle konuştum. Biri geldi eve yazıldı. 3'üyle ben 10 defa aradım konuştum. Yani biz şu anda düşünmüyoruz dediler. Şimdi biz gelip teklif ettik. Buyurun gelin dedik. Sizi faydalandıralım dedik. Yani almak istemiyorum diyen adama da bizim yalvaracak halimiz yok. Bu projeden faydalanmak isteyen varsa buyursun gelsin yine diyorum.
Oradan alsaydın daha geniş açı olur.
Kayıt flaşını çeksene.
Hayır, sen geniş açıdan alsan.
Bir Tahir oraya çıksın da bir kay.
Tamam.